Allah'ım ya ne kadar güzel bir gün arkadaşlar bugün ya. Baksanıza tarlalarımız büyümüş ve hepsi de çok güzel olmuş. Çok güzel ekinler yetişmiş. Şimdi benim tarlamı kendim toplamam gerekiyor. Bu benim tarlam gördüğünüz gibi. Evime gidip arkadaşlar çapı alayım ve tarlamı toplayayım. Yavaştan yavaştan gidelim arkadaşlar. Şöyle evim benim burada. Kapısı açık kalmış. İçeride biri mi var? Allah Allah kimse yok gibi. Neyse ben çapamı alayım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Kapımızı kapatalım, kimse gelmesin. Allah Allah. Ya oğlum kapımı sen mi açtın?
Başkanım ben açmış olabilirim. İçeri girdim bir baktım kontrol amaçlı.
Oğlum sen niye benim evimi kontrol ediyorsun? Ben yok muyum burada?
Ba- Peki başkanım.
Oğlum ben daha başkan değilim.
Peki başkanım.
Tamam, Allah sana sabır versin. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum ya. Bu nedir? Bunlar kafayı yemiş, iyice sıyırmışlar. Ben tarlamı toplayayım. Şöyle tarlamızı toplayalım bir güzelce. Tamam. Ne güzel ekinlerimiz ve buğdaylarımız yemiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şunları da geri ekelim ki bir daha çıksınlar. Bu kışki besine ihtiyacımızı karşılıyoruz. Kışın aç kalmayacağız. Şöyle havuçlarımızı toplayalım. Şöyle up tamam. Arkadaşlar havucu en seven hayvan hangi hayvandı biliyor musunuz? Bilenler varsa yoruma yazar, çok mutlu olurum. Ben tavşan diye biliyorum. Başka havucu seven bir canlı varsa söyleyin. Bu havuçlar yetişmemiş. Şöyle dikelim bunları. Bunlar da yetişsin. Şöyle toplayalım toplayalım. Oo çok güzel çok güzel. Bunlar biraz daha büyüsün. Ne yapıyorsun köylü? Niye tarlamın üstündesin?
Başkanım bilmiyorum ki, arkamdan kaçtım ben de daha buraya kaldım vallahi. Arkada çok pis hava var.
Ne havası ya, Allah Allah, hava olması gerekiyor zaten köylü, kafayı mı yedin? Hava olmazsa ölürsün.
Öyle değil başkanım, çok kötü bir hava bu. Çok böyle insanı öldürecek bir derecede bir hava.
Allah Allah, bir bakmak gerekiyor. Şöyle gidip bir bakalım. Nerede nerede kim bakalım. Bakalım bakalım. İlk bir şunları koyalım arkadaşlar. Şöyle açalım kapımızı. Tamam. Şöyle bunları da koyalım arkadaşlar. Böyle ekinlerimizi buraya koyalım. Alanda olmasın, sinirlenirim. Tamam koydum. Kontrol etmek amaçlı gidelim şöyle. Kapımızı açalım. Şöyle kilitleyelim. Tamam kilitledik arkadaşlar. Şöyle inelim merdivenden. Allah Allah. Ne olmuş olabilir ki? Köyler nerede?
Bana yardım edin, ölüyorum, ölüyorum.
Ne oldu? Ne oldu? İyi misin?
Başkanım bana yardım edin.
Ne oldu?
Başkanım bu sefer bana piyango çıkmadı.
La derdim bu mu la? Allah Allah şuna bak. Allah oğlum koku varmış köyde la, haberin var mı?
Başkanım benim burnum tıkalı vallahi bir şey almıyorum.
Allah'ım ya, konuştuğum kişiye bak arkadaşlar. Derdi piyango çıkmamış ya, ne diyor bu? Ah köylüler iyi misiniz? Ne oldu ne oldu?
Başkanım yardım edin. Bize çok kötü şeyler oldu. Baksanıza bayıldık. Bu koku da ne?
Aa bir şey kokuyor harbiden ya. Çok kötü durum, maskemi takayım. Aa bu ne arkadaşlar? Çok kötü kokuyor. Şu maskemi alayım, dur dur dur. Şöyle takalım, tamam. Şöyle gidelim. Şöyle çıkalım çıkalım. Kapının kilidini de zorladım, kırdım. Neyse neyse geldim. Oh oh vallahi rahatladım. Sen nasıl koku almıyorsun?
Başkanım benim adım Mahmut. Ben koku almam.
Allah Allah ya, bu köydeki bazı kişilerin yetenekli olduğunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Neyse, iyi misiniz, iyi misiniz?
Başkanım yardım edin.
Birincisi ben başkan değilim ama olsun, devam edin.
Başkanım bu kokuyu alabiliyor musunuz? Bize de maske getirin lütfen.
Allah Allah ya, şehrin maske sınırı yok ki arkadaşlar, hiç bunu düşünmemiştim. Bu kokunun kaynağı ne olabilir? Bu ne la arkadaşlar, buradan mı geliyor acaba koku? Olabilir. Neyse, bu birisinin kokusuna çok benziyor. Bu Recep İvedik'in osuru olabilir. Siz de bu Recep İvedik'in osuru mu?
Başkanım ben koku alamıyorum. Bilmem.
Doğru, sana sordum kabahatte. Bu Recep İvedik'in kokusu olabilir mi?
Evet olabilir. Recep'i ben gördüm bugün. Bir tane kaleye girdi, ya şuradaki ya da arkamdakine, bilmiyorum. Bir bakın isterseniz.
Haklısın haklısın, bir bakalım. Arkadaşlar silahlarımızı alalım şöyle. Recep İvedik'in kokusuna çok benziyor. Şöyle silahlarımızı alalım. Tamamdır tamam, şöyle mermilerimizi şuraya koyalım. Gece görüş iksirlerimizi alalım. Başka ne alacağız? Bunu aldık, bunu aldık. Bir de e, şu mermileri de aldık mı? Tamamdır. Şöyle şunu da şuraya takalım. Tamam tamam. Şöyle hop, dur bekle, daha takmayalım. Tamam şöyle açalım arkadaşlar. Şurayı da kapatalım. Bu arada arkadaşlar unutmuşum, durun durun. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup arkadaşlar bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hala da video like atmıyor musun? Bak ayıp ediyorsun. Like atmayı kesinlikle unutmuyorsun ha bak. Şimdi zorlu bir yere gidiyorum. Sen de o sırada like atıyorsun ve abone oluyorsun. Abone olduysan seni öpüyorum. Like attıysan da seni öpüyorum. Tamam mı dostum? O zaman neyse hadi gidelim şöyle. Ve Recep İvedik'i bulalım. Büyük ihtimal Recep İvedik veya farklı biri de olabilir. İlk bu kuleye değil de şu kuleye bakalım. Acaba bu kulede mi? Bu tarlalarımız da büyüyor yavaştan. Neyse, iyi ki tarlalarımızı etki etmiyor bu koku, baksanıza. Şöyle elimizde silah bulunsun. Şöyle girelim arkadaşlar şöyle. Şu kapıyı da kapatalım. Çıkan olmasın. Bakalım bakalım burada bir yerde biri var mı? Yok, şimdilik yok gözüküyor. Tamam şöyle çıkalım. Burada biri var mı? Yok, burada da yok. Allah Allah. Buraya çıkalım arkadaşlar. Burada biri var mı? Yok. Allah Allah. Burada kimse yok arkadaşlar ya. Demek ki bu kulede yokmuş. Neyse neyse. Acaba buralarda bir yerlerde bir gizli geçit olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Vallahi bu devirde her şey olabilir. Baksanıza artık gizli geçitler var. Neyse kapımızı açalım, şöyle kapatalım. Burada kimse yok gibi. Şöyle detaylı bir inceleme yapalım.
Ya burada yok yok. O zaman arkadaşlar diğer kuleye gidelim en iyisi. Şöyle diğer kuleye yolculuğumuz başlasın arkadaşlar. Diğer kule neredesin? Ah burada burada, tamam tamam. Şöyle diğer kulemize gidelim arkadaşlar. Şöyle gece günümüz başlayalım. Tamam tamam. Şöyle gidelim arkadaşlar. Burada olabilir mi? Etrafını bir kontrol edelim. İnşallah burada değildir. Etrafında bir şey yok gibi. Tamam. Ya yok ya yok. Bulamadık galiba arkadaşlar. Baksanıza. Neyse yukarı bakalım. Hemen konuşmayalım. Bakın bakın yok burada. Burada da da. Bakın bakın size ne anlatacağım. Hiçbir şey yok burada. Allah Allah neyse. Şurada gizli geçit olabilir mi? Yok. Galiba gizli geçit. Burada gizli geçit olabilir mi? Şöyle bakalım. Şöyle burada yok. La, la, oha, arkadaşlar burada gizli geçit var. Oo bulduk galiba. Köyün yerin altında bir gizli geçit mi varmış? Oha arkadaşlar girelim bakalım. Oo, bu da ne böyle? Merhabalar. Burası da neresi dostum?
Dostum sen buraya nasıl gelirsin? Burası Profesör Doktor Aydın Mehmet Mustafa Kemal Abdül İtikomina Dazdi Gambara Laboratuvar Profesörü Matematikçinin yeri.
Lan ne diyorsun sen? Allah Allah oğlum, am, profesör doktordan sonra hiçbir şey anlamadım. Neyse, bu burada ne için duruyorsunuz?
Burada önemli bir görev için bulunmaktayız. O yüzden burayı koruyoruz. Giremezsin yoksa seni öldürürüz. Hatta dur, seni öldüreceğiz çünkü burayı gördüm. Bak bunları gördün. O yüzden seni öldüreceğiz. Anladın mı?
La beni niye öldürüyorsunuz çok sebepsiz yere?
Oğlum öleceksin, yapacak bir şey yok ya da gir hapishaneye. Orada tıkınıp seni deneylerde kullanacağız aynı köylüler gibi.
Ne diyorsunuz siz arkadaşlar, duydunuz mu? Bunlar resmen kötü insan, bunlara saldıralım. Burada saldırmadan önce arkadaşlar size de like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle. Şöyle dur dur tamam tamam teslim olacağım tamam.
Harbiden mi la? Oğlum bu kadar kolay mı?
Tabi la bu kadar kolay oğlum. <laughs> Sen ne sandın bunu? Allah Allah ya. <laughs> Ne sandın yani? Hemen elime iki adet silah alıp seni tarayacağımı mı sandın? Yo sanma bence, sanma sanma, öyle bir şey yapmam çünkü. Dur alın lan. Kötü insanlar siz, alın bakalım. Siz kimsiniz lan ha? Siz kimsiniz oğlum? Siz niye köylüleri deneylerde kullanıyorsunuz? Ayıp değil mi lan? Lan izin olmadan kimseyi deneyde kullanmayın lan. Allah baba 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 baba. Ölün lan. Ölün oğlum, ölün ölün ölün. Baba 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 babam. Tamam. Baba babam. Ne oldu? Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar mermiler çıktı. Mermileri toplayalım. Tamam. Geleni öldürürüm vallahi. Geleni öldürürüm. Tamam. Oo arkadaşlar baksanıza buraya hapsediyorlar. Burada hava bile yok. Şöyle şunu aç. Şöyle pırrrr, açıl lan, hadi açıl lan. Allah Allah açılmıştır. Ay, tamam. Açıldı o, tamam tamam. Hapsolmayalım arkadaşlar da aman dikkat. Şöyle mermilerimizi takalım. Tamam tamam. Şöyle girelim. La oğlum. <gasps> Köylü Necmettin burada. Uzun zamandır köylü Necmettin kayıptı. Demek ki siz aldınız ha. Köylü Necmettin'den ne istediniz oğlum? Ha? Köylü Necmettin'den ne istediniz? Söyleyin lan bana. Köylü Necmettin'den ne istedin?
Öyle Necmettin kim la? Ben bilmem oğlum öyle bir şey. Seni öldürmeyebilirim ben. Patronumuza ulaşamayacaksın.
Gel lan buraya.
Asıl sen gel buraya. Allah Allah şuna bak ya. Hem bize posta koyuyor. Siz kimsiniz lan bize posta koyuyorsunuz ha? Allah Allah ya şuna bak şuna şuna. Artistler ya, yemin ederim artistler ya arkadaşlar. Neyse şu silahlarımızı çıkartalım. Ölmek üzere zaten silahlarımız, şuna bak. Necmettin iyi misin? Necmettin.
Merhaba dünya, nasılsın, iyi misin?
Lan Necmettin deli mi oldun?
Merhaba dünya, nasılsın, iyi misin? Evet evet, beni kullanın. Yes, no, hayır. English please.
Lan ne diyorsun Necmettin? Arkadaşlar Necmettin burada kala kala delirmiş galiba. Ben olsam da delirirdim. Baksanıza. <gasps> Şunlara bakın, kötü insan bunlar. O profesörü bulup intikam alıyorum. Necmettin beni burada bekle, tamam mı?
English please please. Benim adım Necmettin değil, benim adım köylü. Oo, ben denekim ya.
Arkadaşlar Necmettin harbiden kafayı yemiş. Şöyle çıkalım. Allah Allah neyse. Bu profesör bu haddini bildirme vakti geldi arkadaşlar. O zaman haddini bildirelim. Şöyle gece görüş iksirimizi basalım. Hazırlanalım arkadaşlar. Bu ne la? Oğlum kapının ardından kapı çıktı. Wow. La oğlum bu ne la? Bu kapıları elime alıyorum. Oğlum bu ne? Oğlum bu kapılar ne? Bunları kır. Allah Allah arkadaşlar bunlar <gasps> bunlar kapılara bakıyoruzun kapıları değil mi? Neyse şuraya atalım. Giderken alırız. Şöyle açalım arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Oha, kaç tane kapı var? Burayı da açtık mı? <gasps> Lan Recep! Arkadaşlar Recep İvedik değil mi bu? Oha! Sen de kimsin dostum?
Dostum ben bilim insanı profesör.
Tamam tamam biliyorum biliyorum tamam. Bana girişte anlattılar senin kim olduğunu. Çok uzun bir ismin var cidden.
Biliyorum uzun ismim olduğunu. Sen niye buradasın? Burada önemli bir deney üzerinde bulunmaktayız.
Ne deneyi çok merak ettim.
Recep İvedik'in osuruğunu bütün dünyaya salıyoruz ve etkenlerine bakıyoruz. Ve bu sayede silah sektörünü geliştirip bütün masum insanlara saldıracağız.
Ne? Masum insanları mı saldıracaksınız? Aa, sinirlendim. Siz kimsiniz lan masum insanlara saldırıyorsunuz ha? Siz kimsiniz?
La dur bir dakika, o anlamda değil ha.
Kimse masum insanlara saldıramaz. Anladın mı? Seni gidip pislik. Bu ne arkadaşlar? Şöyle şöyle buraya basalım, böyle rastgele tıklayalım. E bu ne? Kapı açıldı mı? Hangi kapı? <gasps> Aa Recep ne yapıyorlar? Oğlum bu koku ne? Oha, maske taktığım halde böyle kokuyor. Recep bu kokuyu nasıl saklıyorsun?
La da doşkanı la put. Bekle lan oğlum. Burada sınırsız osurabileceğim bir alan yaptılar ona put. Bak kimse de rahatsız olmuyor çok garip bir şekilde. Put.
Recep ben rahatsız oluyorum, lütfen osurma.
La tamam Tahdo la put. Osurmayacağım la.
Oo, rahatladım la.
La Recep. <coughs> La Recep. <coughs> Recep osuru bitti mi gel. <coughs> Allah cezanı vermesin Recep. <coughs> Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar buradan çıkmamız gerekiyor. Maske olsa bile işe yaramıyor. La oğlum dur dur. Köye giden kısmı kapatalım bari de etkilenmesinler. Dur dur dur. Şuradan bir daha toprak kazalım. Tamam, bu toprağı alalım. Şurayı açalım arkadaşlar. Buradan geliyor büyük ihtimalle koku. Burayı kapatalım. <coughs> Arkadaşlar toprakla kapattım, buraya gidiyor. <coughs> Allah kaç kaç. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün arkadaşlar Recep İvedik iyi osurdu. Sağda ve solda iki adet video çıktı. Orada da kanalımızı. Hoşçakalın ve buradan kaçmak istiyorum. Bay bay. Ya oğlum yanlış yere gidiyor. Daha çok osura gidiyorum. Kaç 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 kaç. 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 Run run run.